Reşat Bey benim horlama protezi kullanan hastam, yaklaşık olarak 4 geceden beri kullanıyor. Bugün geldi, hemen bir kendisine soracağız. Kendisinin çok büyük sıkıntıları vardı. Hatta randevuyu biraz daha erkene çektirtti. Çünkü uykuda çok büyük tıkanarak uyanıyordu. Hemen soralım. Reşat Bey, sizin önceki sıkıntınız neydi? Bir de siz ifade edin. Nasıl, neler yaşıyordunuz?
Hocam ben 2 senedir bu uyku apnesi sıkıntısı çekiyorum. Uyku kliniğinde yattım. Ciddi sonuçlar, rapor sonuçları da çok ciddi çıktı. Cihaz aldım fakat kullanamadım.
Evet.
Bir iki gün denedim, kullanamadım. Sonra Instagram'da bu diş protezini gördüm. Hiç kimseye de sormadım. Geldim. Geçen ay, ilk ay sonunda bir ilk muayeneye geldim. İkna oldum. Bu işte %70, %80 verim alacağıma. Ve hakikaten de dediğimiz gibi oldu. 4 gündür kullanıyorum.
Aha. Neler değişti mesela hayatınızda?
Yani hiç uykudan nefesim kesilmedi.
Evet.
Hiç çocuklara sordum evde. Tabii ciddi bir ses, gürültü çıkartıyordum ben.
Desibel vardı. Evet.
Bir sesi almıyorlarmış.
Evet.
Bu bende tabii olumlu etki yani şu anda. Birkaç saat, birkaç gün alışma dönemi olabiliyor.
Evet. Şöyle genel olarak söyleyeyim. Bunun alışması ortalama 4-5 gece sürüyor. Sanki böyle yeni bir ayakkabı almış gibi ilk başta rahatsız ediyor ama sonra kullanınca ve proteze alışınca artık kişiler bu protezsiz uyumak istemiyor. Çünkü bu şöyle oluyor. Gözlük kullanan bir insanın gün içerisinde gözlüksüz kalması gibi oluyor proteze alıştıktan sonra.
Kesinlikle öyledir. Hatta yani biz yani evde yani bugün takma diş taktırsan veya ya protez diş taksan onun bile alışma dönemi var.
Evet. Süresi var, evet.
Ama ben memnunum. Performansından memnunum.
Güzel.
İnşallah da böyle gider diye düşünüyorum.
Evet, gider, merak etmeyin, her şey yoluna girdi.
İnşallah, inşallah.
Bundan sonra böyle devam eder. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yani olumlu bir sonuç aldım ve etrafımdaki bu sıkıntıları olan insanlar, bu çok ciddi, ölümcül bir sıkıntı.
Evet.
Ben bunu biliyorum. Çünkü son randevumu öne aldım. Son akşam, buraya gelmeden önceki akşam 3 kere nefesim kesildi benim ciddi olarak.
Evet.
Bu tabii ciddi bir hastalık olduğu için bu da daha yani ekonomik bir tedavi gibi geliyor.
Evet.
Ve pratik.
Evet. Pratik olması aslında bence de
Çünkü cihazlar, tabii cihazla taşınması, cihazı kullanması, biliyorum ben bunun sıkıntılarını duydum. Ben de kullanamadım zaten. Duydum, gördüm. Yani bana şu anda bu yani pratik geliyor. İnşallah da dediğim gibi böyle gider.
gider. Merak etmeyin.
Performans olumlu şu anda.
Güzel. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.